Sürekli bir şişkinlik problemi yaşıyor olmak beni çıldırtıyor. Son zamanlarda zaten yapmadığım, denemediğim şey kalmadı. Fayda aldığım şeyleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım bu yüzlerce araştırmanın sonucunda da aslında çözümün en başta olduğunu fark ettim ve bir besin intoleransı testi yaptırmaya karar verdim. Ve bu hızlı kararım sonucunda da kargom bir günde elime ulaştı. İstanbul Gedik Üniversitesi'nin laboratuvarında yapılacak olan bu test için sadece birazcık saça ihtiyacınız var. Daha sonrasında da kapsüllere saç koyup testi kargoluyoruz. Şimdiden bir kargo poşeti çıkıyor bu şekilde. Şimdi şu onam formunu dolduracağım. Zor kısmına geldim şu anda, bir dakika. Herkese. Okey, başka türlü kesin. Ay canım saçlarım. Saç burada. Onam metni de bunun içinde. Kutuyu da kapatıyorum. Bu analize Gedik Üniversitesi'ne gidecek. Test sonuçlarını da zaten konuşuyor olacağız.